Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel, çok şık duran modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, bütün örgülerde kullanabileceğiniz, çok kullanışlı, yazlık örgülerde de harika durabilecek bir model. Ön yüzü bu şekilde. Daha yakından da göstereyim modelimi. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim 6 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 6 ve 6'nın katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Ben orta kalınlıkta bir ip kullandım ve 3 numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimin yapılışına geçelim. Geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelim için ilmeklerimizi atarak başlayalım. 6 ve 6'nın katları demiştim. 3 model olarak göstereceğim. 18 ilmek atacağım. Ek olarak bir ilmek daha 19. 2 de kenarlarım için olacak şekilde 21 ilmek atarak örgümüze başlayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. 21 tane ilmeğimi attım. Buraya bir düğüm atıyorum ve dönüyorum. Burası örgümün arka yüzü olduğu için burada bir sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir şey yapmadan hepsini ters olarak örüyorum. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüze gelip ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Evet, sıra sonuna kadar ters olarak ördüm. Kenar ilmeğim. Evet, dönüyorum. Ön yüzdeyim ve ilk sırasındayım. Ön yüze geldiğimde kenar ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bu şekilde hiçbir işlem yapmadan hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Modelimin birinci sırası ve hepsini ters olarak örüyoruz. Evet, birinci sırayı sıra sonuna kadar hepsini ters ördükten sonra dönüyorum. İkinci sırada ve arka sırasındayım. Burada da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak öreceğim. Hiçbir şey yapmadan hepsini düz olarak örüyorum. Evet, ikinci sıramı da hepsini düz olarak ördüm. Dönüyorum. Ön yüze geldim. Ön yüzde üçüncü sırada modelimiz oluşmaya başlıyor. Kenar ilmeğimi ördüm. Ördükten sonra bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz. Daha sonra bu üç ilmeğimi birlikte keseceğim. Şu ilk ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde şişime takıyorum ve üçünü birlikte düz olarak kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. 2, 4, 6 gördüğünüz gibi. Devam ediyorum ikinci modelim için. Bir düz örüyordum. Düzden sonra başını dola, tekrar bir tane daha düz örüyorum. Bu üç ilmeğimi birlikte keseceğim için ilk ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde şişime takıp üçünü birlikte düz olarak kesiyorum.
Bir tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Devam ediyorum. Üçüncü modelim için bir düz örüyorum. Başını doluyorum. Tekrar bir düz. Üçünü birlikte şu şekilde yerlerini değiştirip kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını dola, bir düz, kenar ilmeği. Evet. Gördüğünüz gibi üçüncü sırada oluşmaya başladı modelim dediğim gibi. Burası dördüncü sırası. Dördüncü sırasında bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar bu şekilde 4 ters olarak örüyorum. Dördüncü sıramızda hepsini ters olarak örüyoruz. Evet. Döndüm. Ön yüzde ve 5. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane düzüm örüyorum. Düzümden sonra başını doluyorum. Burada pardon, başını dolamıyoruz. Bir tane düzüm ördükten sonra buradaki doladığım ilmeğimi de düz örüyorum. Daha sonra başını doluyorum. Başını doladıktan sonra bu üçünü birlikte tekrar kesiyoruz. İlk ikisinin yerlerini değiştirip üçünü birlikte bu şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bu aradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Bu üçünü düz olarak ördükten sonra başını doluyorum. Bu üçünü birlikte kesiyorum. Şu şekilde ilk ikisinin yerlerini değiştirip daha sonra düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. 3 tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Bu üçünü birlikte keseceğim. İlk ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şişime takıp üçünü birlikte düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. Buradaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Arka yüzde de sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Burası modelimin 6. sırası. 6. sırasında da hepsini ters olarak örüyoruz.
Evet. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzüne geldiğimde kaydırmalı giden bir model olduğu için bu kesme işlemi şuraya gelecek. Buradaki düz kısım buraya denk gelecek. Bunu geçmeden önce ilk başta şu alttaki haroşalı kısmı yapıyoruz. Bunun için 7. sıramızda hiçbir işlem yapmadan sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Hepsini bu şekilde ters olarak örüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini ters olarak ördüm. Dönüyorum. 8. sırasındayım. Burada da sıra sonuna kadar hepsini düz olarak örüyorum. Buradan sonra ön yüze geldiğimde kaydırma işlemini uygulayacağız. Evet. Gördüğünüz gibi ön yüze geldik. Bu kesme işlemleri bu ara kısma denk gelecek. Bu düz olan kısım da buraya denk gelecek. Bunun için kenar ilmeğimi örüyorum. Ördükten sonra bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bir düz örüyorum. Düz ördükten sonra burada ne yapıyorum? Bu üçünü birlikte keseceğim için bu ilk ikisinin yerlerini değiştirip üçünü birlikte düz olarak kesiyorum. Daha sonra bir tane düz örüyorum ve devam ediyorum. Başını doluyorum. Bir düz, tekrar başını doluyorum. Bir düz örüyorum. 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum. İlk ikisinin yerlerini değiştirip üçünü birlikte düz olarak kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Başını dola bir düz, tekrar başını dola bir düz. Bu ikisini de şu şekilde sola yatacak şekilde kesiyoruz. Pardon, sağa yatacak şekilde kesiyorum. Başını doluyorum, bir düz, kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi kaydırma işlemini uygulamış olduk. Dönüyorum. Arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan hepsini ters olarak örüyorum.
Evet. Sıra sonuna kadar hepsini ters olarak ördüm. Ön yüze geldim. Tekrar kenar ilmeğimi örüyorum. Bu iki ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. Kestikten sonra bir, iki tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bu üç ilmeğimi birlikte düz olarak kesiyorum. Başını doluyorum. Bu aradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu üç ilmeğimi birlikte düz olarak keseceğim. Bu şekilde başını doladım. 3 tane düz örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Buraya geldiğimde bu üçünü, ilk ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Şişime takıp üçünü birlikte düz olarak, üçünü kestikten sonra başını doluyorum. Bu kenardaki iki tane düzümü örüyorum. Kenar ilmeği. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Arka yüzdeyim. Burada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Burası modelimin son sırası. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok şık bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman güzel ve yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyoruz. Evet, arka yüzde hepsini ters ördüm ve tekrar ön yüze geldim. Ön yüze geldiğimde tekrar en baştaki gibi modelimi kuruyorum. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli bu şekilde. Dediğim gibi yapılışı da oldukça zevkli bir model. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.